Herkese merhabalar. Etrofil El Örgü İplikleri YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Havva Tatar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarınızın çok seveceği, keyifle üzerinde oynayacağı, çok kullanışlı, çok tatlı oyuncak battaniyesi yapacağız. Battaniyemizin o kadar çok işlevi var ki bayılacaksınız. Oyun halısı olarak kullanabilirsiniz. Battaniye olarak kullanabilirsiniz. Oyuncak çantası olarak kullanabilirsiniz. Battaniyemizin kenarlarına bağcıklar geçirdik. Bağcıkları çektiğimizde battaniyemiz oyuncak çantasına dönüşüyor. Evet, oyuncak çantamız hazır. Pikniğe gidebiliriz. Babaanneler, anneanneler, bu oyuncak battaniye çantasını torunlarınıza muhakkak örmelisiniz. Yapması çok kolay ve keyifli olan battaniyemizi örmek için ne bekliyoruz? Ee, hadi o zaman başlayalım. Bugün yaptığımız oyuncak battaniyemizin yapım aşamalarını ve diğer model anlatımı videolarımızdan faydalanmak için Etrofil YouTube kanalımıza abone olmayı, paylaştığımız videolardan haberdar olmak için ise zil sesine basmayı unutmayınız.
Uygulama yaparken kullandığımız ipliğimiz Etrofil Baby Karizma. Global tekstil standartlarına göre yüksek kalitede akrilikten üretilmiştir. Anti-peeling özelliğine sahiptir. Bu özellik sayesinde tüylenme, topaklanma ve alerji yapmaz. Sağlam ve dayanıklıdır. Emek vererek ördüğünüz ürünleri uzun süre yeni gibi kullanabilirsiniz. Baby Karizma'daki büyüleyici en güzel renk değişiklikleri birçok şiş ve tığ örgü projelerinizde harika sonuçlar elde etmenizi sağlar. İpimizi olduğu gibi kullanabilirsiniz veya düz renklerle birlikte kullanarak güzel renk değişimleriyle projelerinizde bambaşka boyutlar kazandırabilirsiniz. Canlı ve soft birçok farklı renk geçişli seçeneği bulunmaktadır. Baby Karizma ipimizle neler yapabiliriz? Özellikle bebek ve çocuklar için üretilmiş bir iptir. Bebek ve çocuklarınız için çeşit çeşit kıyafetler, battaniyeler, oyuncaklar, amigurumi örebilir. Ayrıca kendiniz için hırkalar, kazaklar, yelekler, atkı, bere, eldiven, çanta, ev aksesuarı için battaniyeler, yastık, kırlent gibi daha birçok projenizde güvenle kullanabilirsiniz. İçeriği yüzde yüz anti-peeling akrilik, yüz gram iki yüz altmış metredir. Şiş numarası üç buçuk dört buçuk, tığ numarası ise iki buçuk milimdir. Etrofil Baby Karizma ile keyifli örgüler. Oyuncak bebek battaniyemizi örmek için kullandığımız malzemeler: Baby Karizma. Renk numarası S E yüz kırk iki. beş yumak kullandık. Baby Can renk numarası sekiz yüz otuz yedi. Bir yumak kullandık. Yine Baby Can lila renk numarası sekiz yüz sıfır altı. Bir yumak kullandık. Baby Can sarı renk numarası sekiz yüz yirmi. Bir yumak kullandık. üç milim tığ kullandık. Oyuncak battaniyemizi orta kısımdan başlayarak örüyoruz. Sihirli halka oluşturacağım. İpliğimi parmağıma sarıyorum. Tığımı geçiriyorum sardığım ipliğin içinden. Parmağımdan ip alarak çıkarıyorum içinden. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Parmağımı halkadan çıkarıyorum. Halkanın içine, e, zincirimle birlikte toplamda on iki tane üçlü trabzan yapıyorum.
on iki tane üçlü trabzan yaptım. İpliğimin ucunu çekerek sihirli halkamı sıkıştırıyorum. Sıramın başıyla sonunu kaydırma işlemi yaparak birleştiriyorum. Bir zincir, on bir tane de üçlü trabzan, toplamda on iki tane, e, üçlü trabzan yapmış oldum. İkinci sırama geçiyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. E, çektiğim zincirin aynı yere dibine tığımı batırıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Sonra her trabzanın tepesine iki tane üçlü trabzan yaparak sıramı tamamlıyorum. Her trabzanın tepesine ikişer tane üçlü trabzan yaparak sıramı tamamladım. Sıramın başıyla sonunu kaydırma yaparak birleştiriyorum. Toplamda ikinci sıramızda yirmi dört tane üçlü trabzan oldu. Ee, şimdi üçüncü sıramıza başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Üçüncü sırama başlıyorum. Yine her trabzanın tepesine iki tane, e, üçlü trabzan yaparak örüyorum. Aynı şekilde tekrar ederek sıramın sonuna kadar örüyorum. Üçüncü sıramızı da ördük. Şimdi, e, modelimizin dilim kısımlarını oluşturmak için uygulayacağımız modelimizi örmeye başlıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Aynı yere iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir de zincirim üç. iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane trabzan atlıyorum. Yine aynı şekilde önce üç tane üçlü trabzan, iki zincir, sonra yine aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum.
Bunların her biri dilimlerimizin başlangıcı. Toplamda on iki tane olacak. Sıramızın sonuna kadar bir, iki, üç, dört tane trabzan atlıyorum. üç tane üçlü trabzan, iki zincir, üç tane üçlü trabzan yaparak sıramın sonuna kadar tekrar ederek örüyorum. Yıldız modelli oyuncak battaniyemizin tepeciklerini oluşturduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane tepeciğimiz var. Ee, şimdi ikinci tepeciklerimizi büyütmeye başlıyoruz. Kaydırma yaparak e, tepeciğin ortasına geliyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. iki tane üçlü trabzan yapıyorum. Bir de zincirim üç tane. iki zincir çekiyorum. Yine aynı yere üç tane üçlü trabzan yapıyorum. E, zincirlerimizin ortasına, tepeciklerimizin ortasına her sıra hepsini aynı şekilde üç trabzan, iki zincir, üç trabzan şeklinde örüyoruz. Sonrasında bir tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki tane trabzan atlıyorum. Ee, diğer tepeciye geçiyorum. Onu da yine bir, iki tane trabzan atlıyorum. Bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Yine içine üç tane üçlü trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Modelimizin tepe kısmına dediğim gibi her sıra her birini aynı şekilde yapıyoruz. E, bu kısımlar tepe, ikisinin ortası ise e, yıldızın V kısmı. V kısımlarını da yine her sıra burada sağ tarafta iki tane, sol tarafta iki tane trabzan kalacak şekilde örmüyoruz. E, bir sonraki trabzana üçlü trabzan yapıyoruz. üç tane tepeciye, iki zincir, tekrar üç tane.
Tepelerde artma, yanlarda kesme işlemi yaparak aynı şekilde örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Sıramın sonuna geldim. E, başlangıçta buradan başlamıştık, e, orta kısımdan. O yüzden iki tane trabzan atlıyorum. Buraya bir tane trabzan yapıyorum. Sıramı tamamlıyorum. Kaydırma yaparak birleştiriyorum. E, burada bir, iki tane trabzan e, keseceğimiz için bir trabzan kaydırıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde modelimi uygulamaya başlıyorum. Ortalarda üç tane üçlü trabzan, iki zincir, tekrar üç tane üçlü trabzan. Tepe kısımları her sıra aynı şekilde örüyoruz. üç tane üçlü trabzan, iki zincir, üç, üç tane üçlü trabzan. Ee, kesme kısımlarını ise e, burada iki tane trabzan kalıncaya kadar her trabzana bir trabzan yaparak örüyoruz. iki trabzan bırakıyoruz. iki trabzan da sol taraftan bırakıyoruz. Üçüncü trabzana geçiyoruz. Trabzanlara birer trabzan, uç kısımlarına yine artma işlemi uyguluyoruz. Oyuncak battaniyemizin yıldız modelini bu şekilde örüyoruz. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Biz kendi yaptığımız ölçüleri birazdan size vereceğim. Bu şekilde örmeye devam ediyoruz. Hiçbir değişiklik yapmıyoruz. Kesme kısımlarında ikişer tane trabzan, artma kısımlarında ise üç tane üçlü trabzan, iki zincir, üç tane ikili trabzan. Sonra diğer trabzanların tepesine birer tane üçlü trabzan yaparak örüyoruz. Biz renk geçişleri yaptık. Oyuncak battaniyemizde ortayı toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi sıra ördük. iki sıra sarı iple geçtik. bir, iki, üç sıra e, yine Baby Karizma ile ördük. bir, iki sıra e, düz renk geçtik. Lila rengi. bir, iki, üç, dört, beş sıra ördük karizma ile. bir, iki sıra e, Baby Can nar çiçeği ile ördük. Yine bir, iki, üç, dört, beş, altı sıra Baby Karizma ile ördük, bitirdik. E, bizimkinin ölçüleri bu şekilde. E, daha büyük veya daha küçük olarak e, örebilirsiniz. Oyuncak battaniyemizi ördük, bitirdik. İkiye katladık. E, şimdi e, battaniyemiz çanta e, işlevinde gördüğü için sap kısımlarını yapacağız. Sap kısmını da e, yaparken e, iki yıldız tepeciğinin orta kısmının ölçüsünü alıyoruz düz olarak. Bizimkinin ölçüsü yirmi sekiz santim. Bir tane buraya sık iğne yapıyoruz. yirmi sekiz santim zincir çekip e, yine tepeye bir tane sık iğne yapıp iki zincir çekiyoruz. E, her zincire bir tane ikili trabzan gelerek örerek e, bu kısımda da bitiriyoruz. Aynı şekilde tam karşısına gelen kısma da yaparak çanta saplarımızı örüp bitiriyoruz. Oyuncak battaniyemizi ördük. E, şimdi kenarlarını toparlamak için bağcık yapacağım. Bağcıklarımızı kenar kısımlardan geçireceğiz. Bağcığımızın ölçüsünü e, battaniyemizi dümdüz bir şekilde açıyoruz. Etrafının ölçüsünü alıyoruz. O uzunlukta zincir çekiyoruz. Battaniyemizin kenar ölçüsü toplamda dört metre seksen santim. dört metre seksen santim zincirimi çekiyorum. Sonra üzerine trabzan yapacağım. Ben küçük bir parçada göstereceğim nasıl ördüğümüzü. Önce zincir çekiyorum. Zincirimi çektim. Zincir çektikten sonra bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Üçüncü zincirin başlangıcına ikili trabzan yapıyorum. Her zincire bir tane ikili trabzan gelecek şekilde örüyorum. Battaniyemizin çevresinin ölçüsünde zincirimizi çekiyoruz. Üzerine her zincire bir tane ikili trabzan gelecek şekilde örüp bitiriyoruz. Oyuncak battaniyemizin bağcığını ördük. Yün iğnesine geçiriyorum. Battaniyemizin köşe kısımlarından geçiriyoruz. Her köşesinden bu şekilde tek tek geçiriyoruz.
Başlangıç kısmına geldik. Bu şekilde büzüyoruz. Oyun battaniyemizi örmeyi öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.